Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakimin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte ezan okununca gök kapıları açılır. Ezan içeri girsin diye. Ezan müezzinin hayya ala salah, hayya ala felah, Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah sözüyle beraber nerede okunuyorsa ora için gök kapıları açılmış demektir. Dolayısıyla mümin caminin önünde cigarasının son dilimini almak için beklemez. Vahşi bir kayıp olur bu. Çünkü mümin için vakit olarak ekstra Allah'a koşulacak bir vakittir. Hatta yani ezan okunduktan sonra işte o ezan duası okunuyor, kâmete hazırlanıyor mesela akşamda. O 2 dakika, 3 dakikalık vakit, yani vizelerin kaldırıldığı vakit. Gökler kapısı açık. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o vakitte dua etmemizi istiyor. O vakitte ezan duası, Allahümme diye başlayan ezan duası okununca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vecebet lehu şefaati, hallet lehu şefaati buyuruyor. Yani o saatte okunan dua gök kapılarının açık olduğu bir ana rastladığı için benim şefaatim kesin onu bulur buyuruyor. Gök kapıları konusunu ilk ezanla düşünmek zorundayız. Ezan anına çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gök kapılarının açıldığı an diyor. Mescitte olmasa bile Müslüman o anda kesinlikle o vakti değerlendirmeyi düşünmesi lazım. İkinci olarak mesela gece yarısından sonraki vakit gök kapılarının açıldığı vakittir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta buyuruyor ki gece yarısı geçtikten sonra gök kapıları açılır. Artık nedir, nasıl açılır dedik ya, bunlar gaybi konular, bunlara girmiyoruz. Ve bir melek bağırır, çağırır. Yok mu dua edecek olan, kabul için uygun vakittir. Yok mu derdi olan, yok mu isteyen olan, verilecek vakittir der diyor. Bundan çok rahat bir şekilde ne anlaşılıyor? Müslümanın kesinlikle gece yarısından sonrasının kıymetini biliyor olması lazım. Eğer Müslüman gece yarısından sonrasının kıymetini bilmiyorsa, o Müslüman duam niye kabul edilmiyor diye sorgulama yapmasın bir daha. Sen çünkü en ekstra, en mübarek vakitleri harcama yeteneği olan birisisin o zaman.
Bir üçüncü örnek, gök kapılarının açıldığı kapılar, Perşembe ve pazartesi günleri mübarek günlerdir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu mübarek <coughs> vakitler, Perşembe ve Cuma günü sabah namazıyla ikindi namazı nöbet değişimi anında kulların amelleri Allah'a çıkarılıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Davud'da rivayet edilen bir hadis-i şerifte 4916. hadis. Çünkü inşallah bu dersten sonra bir perşembe pazartesi değişikliği yaşayacağız. Yaşamamız gerekiyor. En asgarisinden olsun diye. Buyuruyor ki, perşembe ve pazartesi günleri, her perşembe her pazartesi günü gök kapıları açılır. O gün Allah birbiriyle kavgalı olan müminler hariç kullarını mağfiret eder. O birbiriyle kavgalı olanlar için de buyurur ki, bunları bir kenara bırakın, barışınca bakarız bunların işine, der buyuruyor. Bu gayet heyecanlı müminleri iki noktadan çarpıcı bir düşünceye davet ediyor. Bir, pazartesi ve perşembe bizim sıradan günlerimiz değil. İki, birbiriyle soğukluğu olan müminler bu fırsattan istifade edemiyorlar. Dolayısıyla bu asırda kimse bundan istifade edemiyor demektir. Herkes birbirine küs çünkü. Allahu Teala birbiriyle küs müminleri mağfiret listesine almıyor. Bu kadar kolay anlayabiliriz bunu. Nesai'de 2358. hadis-i şerif olarak rivayet edilen bir hadis, Üsame bin Zeyd radıyallahu anh bize naklediyor. Diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir gün dedim ki, ya Resulallah, çok oruç tuttuğunu görüyorum senin. Ama sürekli tutmuyorsun. Yani tutuyorsun 3 gün 5 gün, ondan sonra bırakıyorsun. Fakat bir şey dikkatimi çekti. 2 tane gün muhakkak onları oruca rastlatıyorsun. Hangi gün onlar demiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Pazartesi ve perşembeyi hep oruca rastlatıyorsun buyurmuş. Pazartesi ve perşembenin dışında senin sürekli oruç tuttuğun bir günü görmedim ben buyurmuş. Sormuş Üsame bin Zeyd radıyallahu anh. Efendimiz buyurmuş ki, yavrum demiş, o 2 gün kul olarak amellerimin Allah'a götürüldüğü gündür. O günleri oruçlu geçirmek istiyorum buyurmuş. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Artık sözün bittiği yer diyorlar ya, burası sözün bittiği yer. Hanbeli ulemasından İbn Recep isimli bir zat var. Onun enteresan bir notunu gördüm yakın bir zamanda. Seleften insanlar tanıyormuş o. Yani kadim Allah dostlarından insanlar tanıyormuş. Pazartesi ve perşembe günleri olunca ailece otururlar, heyecanla birbirlerine dualar ederek ağlaşırlarmış. Kocası hanımına dermiş ki, hanım bugün pazartesi, bugün perşembe, bizim amellerimiz götürülüyor, acaba ne olacak diye ağlamaya başlarlarmış. Hanımı da tam işte ne yapacaklarsa, iftar edeceklerse, bugün götürüldü değil mi amellerimiz bizim derlermiş diyor. Hani bizde oluyor ya, çocukları büyük bir ortaokul sınavını kazanacak, uykusuz kalıyor anneler babalar hani. İşte devlet memurluğu için mülakat var, o mülakat esnasında anneler ağlıyor, sızlıyor. Hani üniversite sınavı için, lise giriş sınavları için anneler ellerine Yasin almış. İmtihana çocuğu girmiş salonda, o dışarıda Yasin okuyor, çocuk imtihanı kazansın diye dışarıdan destek veriyorlar. Birilerinin de heyecanı pazartesi, perşembe günleri amellerimiz Allah'a götürülüyor. O heyecanmış meğer ki. Fark, tabi herkesin kapısı farklı, herkesin beklentisi farklı. Onların da beklentisi o imiş. Kim kar etti, kim zarar etti, başka yerde belli olacak bu. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayı gelince gök kapıları açılır. Buhari'nin hadisi bu. Şeytanlar kilitlenir, vurulur, cehennem kapıları kilitlenir buyuruyor. Bu bizim için ne anlam ifade ediyor? Yani ey mümin, gök kapıları açıkken gafil geçirme günlerini. Bir, bu anlama geliyor. İki, gök kapıları açıkken çocuklarına, malına beddualar etme. Bir de bu açıdan da bakmak lazım. Çünkü eğer sen tam kabulün uygun olduğu bir ortamda dua hakkı yerine beddua hakkını kullanırsan kendi kuyunu kazarsın.
Yani ne dua edeceğini de öğretmiş oluyor. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gök kapılarının kendisine kapanmadığı dua çeşitlerine dair de uyarıları var. Mesela Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği hadiste mazlum bir insanın bedduasından kaçın diyor. Çünkü onunla herhangi bir kapı yok Allah arasında. Yani gök kapıları mazlumun bedduasına açık. Peki filan yerde binlerce Müslüman kahroldu, büyük beddualar ediyorlar. Hala niye tutmadı? Hitler'e yapılan beddualar niye tutmadı? Bunların cevabı çok basit. Çok basit. Ne biliyorsun tutmadı? Biz duanın tutması için rakibimizin hemen taş olmasını mı istiyoruz? Asıl derdimiz cennetse, asıl beklentimiz niye ahirette değil o zaman zalimlere karşı? Hem biz dünya için değiliz, ahiret için yaşıyoruz diye iddia edeceğiz. Hem de zalıma yaptığımız bedduanın dünyada sonuçlanmasını isteyeceğiz. Bu ahiretin birinci dereceden hedefimiz olmasına dair iddiamızı ters düşürüyor. Ne biliyorsun kabul etmedi Allah-u Teala. Burada bir örnek zikredeceğim. İbn Ömer radıyallahu anhuma <clears throat> diyor ki, bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdik mescitte. Herkes işte namaz kılıyor, bir şeyler meşgul oluyor, zikir yapıyor neyse. Sahabeden biri şöyle bir tesbih yaptı. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila dedi diyor. Daha önce böyle bir zikir çeşidi duyulmamış. Bu ne demek? Allah ne büyüktür, en büyüktür. Çokça Allah'a hamdolsun. Sabahıyla akşamıyla Allah'ı bütün eksikliklerden tenzih ederiz. Yani hep tenzih ederiz. Böyle bir şey söylemiş adam. Efendimiz buyurmuş ki, kim bu sözü söyleyen kimdi demiş. Bendim ya Resulallah demiş adam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, hayret yahu, senin o sözün için gök kapıları açıldı şu anda buyurmuş. Bu hadis-i şerif Müslim'de 601 numaralı hadis-i şeriftir. Yani bir insan peygamberden bile öğrenmemiş ama yüreğinden gelen bir övgü yapıyor Allah'a. En büyük Allah en büyüktür. Bütün hamdler Allah için olsun. Akşam sabah hep Allah'ı noksanlıklardan tenzih ederiz demiş. Gök kapıları açıldı senin için buyuruyor.
Demek ki ekstra bir iş yapıyorsun, vakti olmadığı halde senin için kapı açıyorlar. Gök kapısı açıldı bu zat için ne manaya geliyordu? Şu manaya geliyordu. Yani bu amelin kabul edildi senin. Allah'a hamd ettin, tesbih ettin, tekbir ettin, işe yaradı bu anlamına geliyor.